To get out of
Oy nasıl çıkarttım lan kendimi buradan? İmkansız yerden çıkarttım kendimi valla.
Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder.
Buraya bak bak buraya. Silah yok. İki naka bura. Of karşım tutuyor. Şuraya bomba atabiliyor musunuz mu? Tam markım. Kilimi çaldı. Diğer taraf geliyor. Ananı satayım kaçamadım. Gel gel burada alırsın. Zaten vurman lazım. Hiç kıpırdama böyle. Hiç kıpırdama, unutturacağım ben burada.
Ne oluyor lan?
Bekle. <laughs> Beyin.
Hocam
Bekle, sağım da var. Hayatta vurmam onu.
Nereye atlayalım?
Düzgün bir yere atlayın siz kanka, geliyorum ben de. Bunlar geri gelip beni vurabilir ya. Bombayla alırım ben onu. Aa uzaklaştı benden. Bazen arkadaşlar işte beyni kullanmak çok önemli.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Oy çok iyi lan. Efsane clutch. Oy nasıl çıkarttım lan kendimi buradan? İmkansız yerden çıkarttım kendimi valla. Dur daha çıktım demeyeyim de daha çok adam var ya. Dışarılarda da adam var çevrede. Bu maç var ya, Fatih Ligi'nde 1v4 kaldım. Efsane cart curt falan filan diye başlığı koyarız arkadaşlar.
Kapat ışıkları.
Pusucu diye söyleyen arkadaşlar var. Yani arkadaşlar hiç mi oyun bilginiz yok sizin ya? İkiler benim dışımda. Kral sen mi gel bakayım. Dino'ya bin vurayım hadi. Bin ona. <laughs> Mole atıyor. Şuradan vururum onu. Tamam. Çok güzel. Temiz oyun ya. Neyse arkadaşlar bir şey demek istemem. Pusucu diyenlerin oyun bilgisi yok abi. Canım götünde yani.
Hocam.
Bırak da yatayım. Ses vermeyeyim öyle vurayım adamı. Yani bu pusmak değil abi. Canım bir mantığını kullanacaksın. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım, o kadar sıkışmışım, adamların önüne mi atlayayım? AVM'yi almadım arkadaşlar bilerek. Aa, adam burada önümde Toki'de. Burası bayağı kalabalık lan. Patlatın. Şurada ben bir cam basayım. Bir dakika bekleteceğim sizi. Teker teker hepsini. Şuraya bir geçeyim. Tamam. Bekle sen de sonuncu. Atamadım. Kaçıyor. Gel buraya. Nereye? Gel. Neyse Türklermiş. Bir emoji giderdi ama Türk oldukları için yapmayacağım. Ben bir Prime moda geçtim arkadaşlar ya sanki.
Ya çok sıkıştım ya. Ya abi moddan çıkıp moda oynamak çok büyük bir yanlış oldu benim için ya. Çünkü zaten mod sıkışık yani fightlar dar. Baksana abi bu adamla fightlayacakken tepe vurdu, canım azaldı ya. Keşke George Bull arka evlere falan oynasaydım. Neyse ama arkadaşlar güzeldi yani, 14 kili güzel aldık. Yani fightlar güzeldi, önemli olan bu. Keyif aldığınızı düşünüyorum. Biraz sakin olup win almaya bakacağız bu saatten sonra. Çünkü bir rank maçındayız, unutmayın. Bu maç bir harbiden bir loot salsanız on numara olur. Normalde istemiyorum ama.
Valla DBS alayım. Al bunu salayım alıyorsun.
Kanka 4x alsana, 4x.
DBS al. İşte sal.
Bir de yelek kask at yeter bak, adamlar karşıda zaten.
Yelekleri kaskım yoksa mı?
Tamam tamam. Aykut abi. Gel gel, nereye Aykut abi? Senden de bir şeyler gerek ya. Of bir şey diyeyim mi?
Tabii büyük
M7 atmadım mı Aykut abi? Bir de yelek atsam var Aykut abi, tadından yenmez ha. Zaten kitle bombayı iç. Paket. Bir kitim bombam olsa rushlayacağım. Reis ya. Zarfa nasıl atlıyor hemen. Lan gel gel Monarch. Sesin çıkmıyor yukarıda, gel. Bakayım.
<laughs> Masumiyet
Sırtına bir. Oo. <laughs> M7 mi istiyorsun?
M4'ü gösteriyoruz.
M4 mü?
M7 misyon M4 ne lan? UMP değil miydi o?
Sesi çıkmadı. Sen de. 50 tane mi? Aga be.
Bu kadar verdi.
Bu maç bir harbiden bir loot salsanız on numara olur. Normalde istemiyorum ama. Aa vursam iki kişiyi vururum da vurmayacağım. Burada da adam var çünkü.
Watch out!
Şimdi vuruyorum işte adamları. Dinledim. Çok iyi. Şurada.
Watch out!
Diğeri de şurada bak.
Watch out!
Bunları rahat vururuz ya. Gelin şu önümü vuralım. Oynayalım ha.
Watch out!
ES body.
Bomba atıyorum smoke'un arkasına.
Bayıldı.
Loot'a çökelim abi.
Bir geldi benim. Seri.
Loot'a çökelim, aklımda bir şey var.
Altımızda da o ya.
I got supplies.
Şuraya gideyim.
Aa buraya tırmanmıyor mu eskisi gibi? Aa tırmanıyor lan, tırmanmaz olur mu?
Watch out!
Sakın gitme, bekle patlatayım onu. Hiç gerek yok.
Bekle, neyi atacağım ben de. İstiyorsan sen patlat dene.
Patladı o ya. Nasıl lan? Karşıda da var.
Ben de bir tane denedim.
At at. Mole attı o da.
Tamam, baygın.
Diğeri de patladı ya.
Marked a location.
Şurada bir kişi de var.
Tamam. Bitti bitti.
Tamamdır.
Gelin lootlanak.
Güzel güzel güzel. Bebek gibi de loot'umuzu çekeceğiz şimdi.
Vallahi şimdi loot çok önemliydi ya.
Şuradan bir yelek çeksek iyi mi?
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Nasıl lan? Aa, nasıl cızırtı yaptı lanet olsun, kulağım patlıyordu ya.
Şu M2 kimde var? <laughs> Aykut abi ya reis.
Marked a location. Marked a location.
Diğeri de nak, diğeri de nak.
Monarşi gözüküyor mu Monarşi?
HS'ydi o. Aykut abi ben bombaya gidiyorum. Tara. Tara Aykut abi tara, sakın durma. Tara abi tara tara, ses kasamasın bir tara. Tamam tamam tamam. Tamam be abi tamam, adamlar öldü.
Kulağı kinletmeli YouTube videosu diye atacaksın bunu. 1 milyon izlenecek anasını satayım.
Biraz daha geriye kaçtı herhalde bunlar. Yükselseniz adamlara.
Help! Watch out!
Nasıl düşmüyor? Çok iyisin. Smokluyorum. Geliyorlar. O da nak. Bitti mi?
Gitti.
Bitti bitti, tamam süper.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Drop'umuz düşmüş abi. Drop'u çözelim.
Thank you.
Adam gelmeden.
Güzel ya güzel.
Ben bir yelek çekeceğim.
Bu mavide durdu herhalde. Kanka hızlı gelsenize, adam var. Bekle abi, acele etme. Patladı onlar ya. İkisinden birisi patladı.
Sanmıyorum.
Abi sanmıyorum da. Burada Foot Sezer bombası var.
Oy.
Ananı satayım dur. Çok garip attım.
Oynayın o zaman. Oğlum nereye atıyorsun?
Bence oynamayın. Oynamayın abi.
Niye?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika oynamayın.
Yakalım. Şimdi oynarız.
Bir baygın daha olabilir. Bir şey
20 leş. Üste. Lan.
Molotov attı.
Eyvah.
Molotov attı tek kişi.
Tek mi? Vuruyorum o zaman.
Bomba çekti, bomba çekti. Seri gelerek çek.
Bomba atacak, bomba atacak, bomba atacak.
Bombayı ben çektim.
Dur, bomba çek, bomba çek.
Lan ben çektim bombayı.
Atmadı.
Gelin.
Atmadı, saldı bombayı.
Tamam.
Arkadan oynadım.
Tamam gitti o gitti.
Helalsin.
Pizzacı. Pizzacıya denk geldim.
Bir de şurada adam vardı sanki.
Watch out!
Oradan bir yerden sıktı da tam anlayamadım ya.
Groza'sı var, onu alabilirsiniz bu arada.
Fight içindeyken bakamadım.
Thank you.
Bunu da aç hemen.
Tek kişi mantara geliyor.
Watch out!
Tek mi? Abi. Aa o yumruklamıştı yumruklamıştı.
Oy.
Abi
Watch out!
Oynayak oynayak. Göreceğim ben şimdi onları.
arkada adam var ya. O dediğimiz hangar tarafı var ya.
Kaçarı yok ki.
O hangarların adam var.
Çok iyisin.
Al işte. İsme bak.
Onlar yumruklamıştı değil mi?
Bir de yanına Türk. Allah'ım yarabbim. Oynamayı bilsem. Abi bizim biri izleyiciden bakmış görmüş herhalde de.
Marked a location.
Bug'dan. Şu tarafta adam varmış.
Dedim ya sıkıyor diye.
O hangarların arasındaki kayalıklarda.
Belki o tarafa gitmiştir.
Lan bırak. Adımızı hileciye çıkarmayın.
Aynen bak alana gitti o. Alana gitti o.
Yukarıda. Aa önümde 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 önümde.
Olabilir.
Ağaçta ağaçta ağaçta. Karşıda. AVM'yi vermedim mi Aykut abi? Şunun uğruna bir AVM deneyeyim ya.
Bence biraz salma abi.
Abo kapatın gözleri.
Biraz daha iyi.
Vallahi çok kötü oynuyorum.
Çekeyim mi? Bomba düşmesin buraya.
Şansa vurursam söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar 25 killik YouTube videosu nasıl çöp olur izliyoruz.
Aa bak onu bile vuramıyorum bak. O kadar kötüyüm yani bak.
Bu adam alanı ölecek bak.
Bak sol
Oğlum
Marked a
ben dedim
Yeni vurdu.
al.
bak adam.
location.
Allah seni ne yapmasın kil gitti ya.
Marked a location.
Ben dedim ya o taraf gelecek dedim mi?
Gel gel burada bir yerde.
Kovaladım orayı.
Onunu satayım.
Ono nerede la bu?
HS attım, sis içi bıraktım.
Watch out!
La boşuna AVM'yi başlattım AVM'si.
Dur be abi 2 dakika bir şey oldu ne demek. Oy smoke çok iyi vuruyor. Vurursunuz lan onu. Yapma.
Oğlum ne?
Oyna oyna.
Sor sor. Bana sor.
Oyna oyna bomba atacak. Tamam geliyorum geliyorum bana bekle bekle.
Attı.
Thank you.
Adam çok iyi
Oğlum o
Adam
oynuyor lan.
ne?
görmeden sıktı
M16 ile çok iyi oynuyor. Vallahi çok iyi oynuyor.
Adam görünmüyor ki.
Hemen altına bir yalnız.
At bir bomba at şuraya. Al şu bombayı.
Yok ki. Sağ bana abi.
Thank you.
Yalnız smoke de vuruyor ha bu.
İşte ben o yüzden bir tık bundan bir şüphe ettim.
Adam güzel oynuyor ama.
Sonunda ya.
Smoke içi de vuruyor.
1v4 yedi.
Bebek gibi 20.
<laughs> Güzel oynuyor.
We're the best.
Adam güzel oynuyor ama. Yalan yok şimdi. Helal helal. Güzel maç, elinize sağlık.
Bebek gibi maç YouTube'a da ekmek çıktı.
Artı 14. Üf. Çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 23 kill'lik bir maçtı. Yani sonda biraz zorlanmış olsak da maç güzeldi. Yayında oynadım bu maçı. YouTube'da da yayınları yapıyorum arkadaşlar. Hani YouTube'da direkt yayın yapıyorum, rank yayınları. Gelmek isterseniz zaten kanaldan aboneyseniz bildirimleri açabilirsiniz. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.